Hanım'la 6. saatin sonundayız.
Evet.
Zonguldak trafiğini hallettiğimizi düşünüyorum şahsen ben bir eğitmen olarak.
Kesinlikle hallettik, evet.
Kendisinden derslerimizle alakalı, şu andaki geldiği pozisyonla alakalı ufak bir bilgi almak istiyorum.
Şöyle, tabii ehliyetim var ama hiç şehir trafiğinde kullanmadım. Özellikle Zonguldak trafiği zaten bilen biliyor. 1, 2, 3'e nadiren atıyoruz vitesi ve arabalar sürekli dip dibe gidiyor. Ben Dilek Hocam sayesinde heyecanımı, stresimi aştığımı düşünüyorum. Gerçekten artık rahat bir şekilde kullanabileceğime inanıyorum. Park çalıştık bugün. Parkın mantığını kavradım. Ya tabii ileriki zamanlarda arabayı da kullandıkça, yolları da daha iyi, kuralları da daha iyi öğrendikçe her şeyin daha iyi olacağına inanıyorum. Gerçekten yanımda olduğu için söylemiyorum ama Dilek Hocam gerçekten mükemmel bir insan.
<laughs>
Çok rahatlatıyor. Özgüvenini tazeliyor insanın.
Teşekkür ederim.
<laughs> Çok teşekkür ediyorum hocam.
Ben teşekkür ederim. Böyle bir sonuca ulaşabildiğimiz için ben de bir eğitmen olarak çok mutluyum tabii ki. Şunu da sormak istiyorum. Genel itibariyle insanlar biz kendimiz eşimizden, abimizden, babamızdan öğreniriz araba kullanmayı mantığı sizce doğru bir mantık mı?
Hayır. Kesinlikle yanlış. Özellikle eşten araba kullanmak kesinlikle öğrenilmemeli. Onlar daha böyle, daha korumacı, işte daha nasıl diyeyim,
Daha strese sokuyorlar, doğru mudur?
İnsanı strese sokuyorlar. Evet ya şöyle diyeyim, kocadan hoca olmaz derler. <laughs> Kesinlikle ama kesinlikle doğru. Herkesin mutlaka bir hocadan öğrenmesi gerekiyor. Özellikle Dilek Hocam bu konuda gerçekten uzman.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Çok teşekkür ediyorum güzel yorumlarınız için.
<laughs> Ben teşekkür ediyorum.
Umarım ileride trafikte de güzel bir şekilde karşı karşıya gelmek nasip olur.
Karşılaşırız. Evet, trafikte karşılaşacağım. Kornaya basacağım size.
Evet, <laughs> tamam, tabii ki bekliyorum.
<laughs> En sevmediğiniz şey.
Estağfurullah, estağfurullah. Buradan bütün herkese ne diyoruz? Tekrardan profesyonelden eğitim almak.
Evet, profesyonellerden eğitim almaları gerekiyor.
Aynen, aynen.
Asla tanıdıktan, arkadaştan, akrabadan, eşten asla eğitim almasınlar. Kesinlikle bir profesyonelden destek alarak trafiğe çıkmayı denesinler.
Teşekkür ediyorum yorumlarınız için.
Ben teşekkür